Arkadaşlar herkese Fransa Nice'ten selamlar, sevgiler. Buraya gelmemizin amacı arkamda duran yeni Volkswagen Tayron. Arkamdaki renk de muhteşem duruyor, mor rengi. Bugün bayağı bir kilometre yaptık. Bir iki yüz kilometre kadar yol yaptık. Sürüşlerimi de yaptım. Fiyatı da açıklandı biliyorsunuz. Oldukça iddialı bir fiyatla geldi bence. Onu da tartışacağız videonun sonunda. Hadi başlayalım. Bu renkle başlamak istedim aslında. Benim aracım orada. Onunla hep yol yaptım ama bu rengi de gerçekten göstermek istiyordum. Oldukça büyük bir otomobilden bahsediyoruz burada. Tiguan'la Touareg arası bir otomobil biliyorsunuz. Tiguan'dan yirmi santim daha uzun. Aks mesafesi, dingil mesafesi de on iki santim daha uzun. Onun için yani diz mesafesi, bagaj falan tabii bayağı etkileniyor. Genişlik ve yükseklik hemen hemen aynı diyebiliriz ama uzunluk ve aks mesafesi içeriği oldukça etkiliyor. Bugün bayağı bir yol yaptık. Yaklaşık iki yüz kilometreye yakın. Deneyimlerimi aktarayım size. Tasarım olarak Tiguan'dan falan daha çok seviyorum. Tiguan'da böyle bir yüzünde şu agresiflik yok. Bunda böyle biraz daha böyle kızgın bir bakışı var ya, bu hoşuma gidiyor. Bu R-Line donanım bu arada. Tamponları falan böyle piyano siyahı. Yani beyaz renk tercihim olmazdı herhalde. Çünkü yeşili var, moru var, çok güzel. Bu yirmi jantlarla falan tabii bayağı heybetli duruyor. Bu arabanın hakkı dört çeker bence. dört çekerleri var. Gelecek de bu arada. Bu benim kullandığım bir beş plug-in hibrit olan. Burada hem aydınlatmalı bir logo hem de L E D çizgi şeklinde bir aydınlatma var. H D L E D Matrix farları var. Aydınlatmalar muazzam. on dokuz bin işte L E D mi var bir şeyler söylediler. Bu tabii opsiyon olarak bizde sunuluyor. Ama bize de gelecek tabii ki. Jantlar, bu jant hoşuma gitti. Bak hakikaten hoşuma gitti. Şu morun üzerindeki jant da çok güzeldi. Bu da çok güzel. iki elli beş kırk yirmi ebadında jant lastik kombinasyonu var. Üzerinde Continental Sport Contact altılar var. Bunu da sürüşte ne kadar faydalı olduğunu göreceğiz. Tabii en önemli detaylardan biri süspansiyon sistemi, çünkü D C C Pro süspansiyon sistemi var bu otomobilde. Çift etkili, yani hem compression'da hem rebound'da ayarlamalar yaparak sizi hem dinamik tutuyor hem konforlu tutuyor. Sunum yeri vardı. Orada gösterdiler. Güzel bir sunum yapmışlar orada. İçini görmek açısından, yağ kanallarını falan görme açısından. on dokuz nokta yedi kilowatt saatlik bir bataryası bulunuyor. Plug-in hibrit bir beş Tayron'un. Burada böyle bir an dedim D C'de mi var ama D C tarafı boş tabi. Kapak koymuşlar sadece. Aslında buna da gerek yokmuş. Boşuna masraf. Bu batarya kapasitesiyle beraber otomobil yani yüz yirmi beş kilometre gider diyorlar ama gerçekçi hayatta doksan yüz gidersiniz gerçekten. Eğer düzgün kullanırsanız. Baya baya güzel bir elektrik menzili olduğunu söyleyebilirim. R-Line, R R logosu. Şu çamurluklar falan aynadan gözüküyor. Şöyle baktığınız zaman şu çamurlukları görüyorsunuz. Gayet dinamik, hoş duruyor. Arkaya geldiğimizde arkada da bağımsız bir süspansiyonu mevcut. Aynı şekilde o çift etkili süspansiyonlar arkada da mevcut. Sadece önde değil. Arkadaki diskler de hava kanallı. Fren gücü gayet yeterli. Otomobil bin altı yüz yedi kilo ağırlıkla çok rahat başa çıkıyor frenler, süspansiyon. Şöyle arkaya geldik. Difüzörü var burada. Bayağı yüksek, yerden yüksek otomobil. Şöyle bir dizayn elementi yapmışlar. Yine Volkswagen logosu yanıyor. Bir L E D boydan boya görebiliyoruz. E-hibrit logosu. Şöyle bagajı açalım elektrikli olarak. Tayron'un arkadaşlar yedi kişilik versiyonu da bulunuyor ama plug-in hibritlerde beş kişi olarak tabii var. Piller falan yer kapladığı için. Bu şekilde bagaj hacmimiz sekiz yüz elli litre. Koltukları yatırdığımızda iki bin doksan litre oluyor. yedi kişilik versiyonda da hala güzel bir bagaj. üç yüz kırk beş litrelik bir bagaj hacmi sunuyor size. Yani koltukları şuradan düşünün. Şurada zaten bir çizgi var. Hani koltuğu oradan düşünürsek şu kadar alan size boş kalıyor yedi kişilik kombinasyonda da. Burada ne varmış? Tabii burada yakıt deposunu görüyoruz. Onun için yer kaplamış. Piller de aşağıda herhalde. Onun için yedi kişi sunulmuyor. Burada iki yüz yirmi bir girişi var. yüz elli wattlık çeki kancası var. Hop. iki bin üç yüz kilo çekme kapasitesi var otomobilin. Şöyle tık yerine koyduk. Kapatmak için de hop. Bir de onu böyle yukarı çıt diye koyuyoruz. Koltukları buradan yatırabiliyoruz. Yatırdım. Yatırdım. Düz bir zemin olmadı. Şöyle bakayım bir şey var mı? Ha, daha düzeliyormuş. Tamam. Yani evet, düz oldu şimdi. Şu an bayağı iyi. Şu an ciddi bir bagaj kapasitesi var burada. Onun haricinde bagaj böyle. Kapattım. Bana en çok sorduğunuz abi motor seçenekleri dizeli gelecek mi, dört çekeri gelecek mi, plug-in hibriti gelecek mi diye. Şimdi gelin biraz motorlardan konuşalım. Pıs. Evet, burada bir amortisörlü kaputumuz var. Bir an korkmuştum. Tayron hani yüksek segment yapıp bir böyle amortisörlü kaput olmaması. Bence Volkswagen müşterileri gerçekten dinliyor. Hem dokunmatik tuşlar olsun hem amortisörde kaput olsun. Güzel detaylar.
Artık burada hepimizin bildiği bir beş T S I yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre torkluk yüksek basınç pompalı direkt enjeksiyonunu çok sevdiğimiz, aslında çok güvenilir, iyi çalışan bir motor. Zaten bak yüksek basınç pompasını da şurada hemen görebilirsin. Turbo hemen arkada, wastegate öyle. Gayet güzel bir motor. Burada da dönüştürücüleri, invertörü görebiliyoruz. Elektrik aksamı. Bu otomobilde altı ileri şanzıman var. Yine çift kavrama. yedi kullanmamışlar nedense. Demek ki ıslak kavrama diye tahmin ediyorum. Şu an araba çalışıyor bu arada. Belki vızlamaları duyuyorsunuzdur. Şunlar farların beyinleri vesaire. Bu motor beyni şuradaki. Evet, motorlara gelelim. Hangi seçenekler neler sunuluyor? Plug-in hibrit bir beş var, iki yüz dört beygirlik. Yine bir beş plug-in hibrit iki yüz yetmiş iki beygirlik. Onu da belki getireceğiz diyorlar. iki litre dizeli var, yüz doksan üç beygirlik. iki litre dizeli var, yüz elli beygirlik önden çeker. yüz doksan üçlükte dört çekerde sunuluyor. Onu da getirmek istiyoruz diyorlar. Bununla beraber iki litre T S I iki yüz altmış beş beygirlik de var. Onu da getirmeyi çalışıyoruz diyorlar. Ama bir beş plug-in hibrit Eylül-Ekim gibi kesin gelecek. Onun bilgisi ne aldık en azından. Ama ilk etapta bir beş mild hibrit, işte on dokuz beygir, elli sekiz Newton metre torkluk yardımıyla, e, hafif hibrit olarak gelecek. Ama ben plug-in hibriti uzun da bunu kullandım, bunu sevdim. Bu gelsin, alınır yani, plug-in hibrit alınır. Normal M H E V de alınır ama onda tabii o kadar az yakmıyor. Gene dokuz on litreleri buluyor. İstiyorsanız Tayron'un hadi gelin bir de içine bakalım. Evet, arka taraftan başlayalım. Kapı sesi böyle. Şuradaki cam detayı böyle keskin gelmesi hoş olmuş. Bayağı büyük arabaya. Koltuk bana göre ayarlı. Hafızalı koltuklar zaten. Diz mesafesini görüyorsunuz. Şaft tüneli de tabii bu kadar araba büyük olunca şaft tüneli var biraz. Dümdüz değil ama gene üç, iki, üçüncü kişi oturur. Evet, oturduk. Diz mesafesi bayağı iyi. Hatta şöyle ayağını da atabilirsin. Bir eleştirim olacak. Öndeki kapıdaki malzeme kalitesi arkada devam etmiyor. Keşke her yerde aynı kalite olsaydı, gösteriyorum. Önde çok güzel deri malzeme var ama buraya geldiğimizde o bildiğimiz Volkswagen'in sert plastiği kullanılmış. Bunu beklemezdim açıkçası. Buraları da deri olsaydı güzel olurdu. Bir perdesi var. Şuradaki piyano siyahı, buradaki alkantara, buradaki o mavi detay falan güzel, hoş detaylar ama şu plastikten de bir kurtulsaydık güzel olurdu. Harman Kardon burada bir tweeter yeri var. Yine üçüncü taraf da bence güzel. Koltuk ısıtmalar mevcut. Yine buradan klimayı da kontrol edebiliyorsunuz, sıcaklığı. İki tane Type-C'si var. Koltuk arkası gözleriniz var. Bunlar önemli. Gayet kullanışlı detaylar. Şurada da böyle bir gözü var. Belki de çocuklu aileler için en önemli özelliklerden bir tanesi de arka sıranın ileri geri gitmesi. Burada da var, korkmayın. Buradan böyle öne alabiliyorsunuz. Tabii o zaman daha da bir bagaj alanınız oluyor arkada. Şöyle gördüğünüz gibi.
Arka yaşam alanından böyle. Arkadaki eleştirim dediğim gibi kapı malzemesi oldu. Bir de bu otomobilin hakkı tabii bir panoramik sunroof sunuluyor bu arada, korkmayın ama opsiyon olarak. Kol dayaması mevcut. Kol dayamasında şöyle şu detay da güzel. Böyle tepsi gibi oluyor. Bardaklığı var. Sonra buraya bir şeyinizi koyabilirsiniz. Bunlar güzel detaylar. Kol dayamasını bayağı ballandıra ballandıra anlattılar. Arkaya ulaşım söz konusu değil bu arada. İzofixler güzel, ulaşımları rahat, koltuğa zarar vermeden rahatça takabilirsin. Burada tabii opsiyon deri koltuklar var. Normalde bunlar sunulmuyor tabii standart olarak, opsiyon olarak sunuluyor. Oturuş falan rahat, destekleri rahat. Hadi bir de öne bakalım. Evet, sürücü mahalline geçelim. Ergo aktif koltuklar, hem masaj hem elektrikli hem hafızalı, ısıtmalı, soğutmalı standart olarak sunuluyor Elegance ve R-Line donanımda ama tabii deri opsiyon burada da. Şu kapı içlerine bakalım. Dediğim gibi burada bak böyle derisi, böyle yumuşak malzeme kullanılmış ama arkada maalesef o bulunmuyor. Evet, içine geçelim bakalım. Dediğim gibi koltuk bana göre ayarlıydı ama açımız genişlesin diye koltuğu en arkaya alacağım. Evet, şimdi daha güzel geniş açıyla bakabiliyoruz. Artık dokunmatik tuşlar, müşterilerimizi dinledik, geri döndük diyorlar. Gayet de güzel olmuş. Şimdi burada da iki farklı ekran var. Bir böyle tepsi gibi on beş nokta altı inç. Bir de bunun bir ufağı on iki nokta dokuz inç. Bize on iki dokuz gelecek ama isteyenler on beş dokuzda navigasyonu içinde olanı falan alabilecekler. Yani bayağı büyük ekran. Şimdi bu ekstra satın alınan modüller var ya, böyle Netflix, YouTube falan açabiliyorsun. Onu buna bağladın mı mis gibi <laughs> YouTube falan izlersin, film izlersin, Netflix izlersin. Onun için bak güzel ekran. Çünkü hani bayağı televizyon gibi. Büyük ekranla küçük ekran arasında bir donanım farkı yok. Hepsinin içeriği aynı. İşte ısıtması, soğutması, navigasyonu vesaire. Dediğim gibi on beş dokuzda navigasyon geliyor ama Apple CarPlay, Android Auto zaten var. Hani navigasyona da çok çok ihtiyaç olmuyor bunlar varken. Head-up display var. Onu buradan ayarlayabiliyorsun. Hatta şöyle bakayım, görebiliyor musunuz? Görebilir misiniz? Ha, şuradan gözüküyor biraz ama tabii gidince daha orası daha detaylanıyor. Modlar var. Bu otomobilde dediğim gibi sürüş modlarını ayarlayabildiğin, işte bu D C C'yi ayarlayabildiğin bir süspansiyon sistemi var. Bu gayet başarılı. E-mode full elektrik, hibrit, hibrit, manuel kumanda demiş. Akünün güncel seviyesini korur. Buradan istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Tabii şu anda pilimiz olmadığı için. Ekran bayağı akıcı. Böyle atmosferler var. Joy yapıyorsun. Enerjetik yapıyorsun. Onları yapınca hemen kadranlar da değişiyor. Şunlar renklenebiliyor. Burası böyle alkantara falan güzel. Ama bak şu Sert plastik o doku Volkswagen'den tanıdığımız hemen burada başlıyor. İşte şuraları da bir böyle bir şeyler, bir deriler, bir şeyler yapsalar harika olurmuş. Bir kaplama yok torpidoda, bir flok kaplama güzel olurdu. Burada çift gözlü, hızlı şarj edebilen göz var. Çok kullanışlı şurası. Şöyle tık tık. Bunları biliyorsunuz. Modları seçebiliyorsunuz buradan. Ondan sonra sesi buradan ayarlayabiliyorsun. Bu tuş güzel. Hoşuma gidiyor. Kullanışlı yani. Burada güzel bir gözü var. Sularınızı falan koyabilirsiniz. Geniş. Şöyle uzun yolda çok rahat ettiriyor bu kolçak. Bu tuşun basması çok fazla ya. Niye böyle? Hani böyle bir tık değil ya. Baksana böyle bayağı bir mesafesi var. Yani çok önemli değil ama bu otomobilde tabii çift cam var. Üç katlı bir cam. Üç katmanlı bir camı var. Arada böyle bir yalıtım katmanı olduğunu söylüyorlar. Hakikaten de işe yarıyor bu arada. Pedallar güzel. Sportif pedallar. Burada bir gözü var. Anahtar artık ne koyarsanız. Ama bunun da içi bak bir halı kaplama, flok kaplama olmalıydı bence. Kapı içleri öyle çünkü. Kapı içi gibi oralarda kaplamalıydı. Onlar kolay artık, hemen satın alınıyor bir yerlerden. Ve dijital kadranı bulunuyor. Dijital kadranı da böyle kişiselleştirebiliyorsunuz. Bütün verileri buradan görüyorsunuz. Vites seçicimiz böyle, biliyorsunuz zaten. Şöyle bastığınız zaman. Evet, geri görüş kamerası da zayıf noktalardan bir tanesi. Hani belki şu an ekrandan mesela güzel gözüküyor ama buralar falan böyle şey bak, blurlu. Çok çok böyle cam gibi değil. Yani kötü değil tabii ki ama daha iyi olmasını isterdim. Şu güzel. Bu ekran çok güzel. Sağ ve solu görüyorsun. Yani kaldırıma yanaşırken falan çok işini görür bu ekran. Park assist bulunuyor. Parktan çıkmak için sinyal verin. Buradan mesela böyle başlat dedim. Bakayım ne yapacak. Fren pedalını bırak. Ha, çıkardı diyor. Kendi orada zaten. Trailer assist bulunuyor. Bu römork olduğunda kullanabiliyorsun. Dedim ya iki buçuk ton çekme kapasitesi var. Gayet başarılı. Kameraların kullanımı çok güzel ama çözünürlük, yani şuradaki o dalgalanma biraz daha böyle güzel olmalıydı. Auto hold'u merak edenler arkadaşlar. Auto hold normalde böyle işte buralarda falan olurdu. İşte ne bileyim viteste falan insan bekliyor. Hemen auto hold, yani durduğunuzda kendi kendine fren yapması için hemen aracı tıklıyorsunuz burada.
Önemli bir detay benim için. Menüler gayet anlaşılır. Hız uyarısını hemen şuradan kapatabiliyorsun. Önemli detaylardan biri asiste hemen basıp. Çünkü gerçekten sinir bozabiliyor yolculuktaki o kırk kilometre elli kilometre limiti aşınca bip bip ses. Onu hemen kapatıyorsun. Tabii mecburi o ses biliyorsunuz. Buradan da istediğiniz gibi bu kısa hızlı menüleri kişiselleştirebiliyorsun. Güneşlikler böyle ama bir uzamasını isterdim. Hyundai'lerde olduğu gibi bu arabaya olurdu yani. Gözlüklüğü var, o güzel. İçi de yumuşak, zarar vermez, ses yapmaz. Şunlara basınca da işte bilgi alma, yol yardımı. Bak buna bastım. Yol yardımı aranıyor diyor. Bak gördün mü?
Bağlantı.
Buradan böyle menüler yapmışlar. Hızlı menüler yapmışlar. Evet, iç mekandan da böyle arkadaşlar. Hadi bakalım yola çıkalım, biraz gazlayalım. Biraz sesini dinleyelim. Otomobili bir inceleyelim bakalım ne akıyor, ne yapıyor. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Nice'te yolculuğumuza başlayalım. Şöyle durdum ve bastım. Ve yüz. Pilimin bitmiş olmasına rağmen şurada boost simgesini görüyorsunuz. Kökledikçe o boost da devam ediyor. Şu anda pillerin sıfır olmuş halini izlediniz sıfır yüz yaparken. Şöyle normale alayım. Buradan da konforu alayım. Hemen aşağı bakınca trafiğe dikkat edin diye uyarı çıktı. on dokuz nokta yedi kilowatt saatlik piller olduğunu söylemiştim. Yani altmış dokuz kilometre yaptım ben bugün. Diğer arabayla da altmış beş kilometre falan yapmıştık. Onda tabii pil yüzde elli seviyesindeydi. Burada daha düşüktü çünkü oradan gelen arabalardan birini aldım. Gerçekten sakin kullanımlarda yüz kilometre, seksen yaparsın rahat. yüz kilometre de sakin kullanımda gerçek tam elektrik mod kullanırsınız. E, tabii şöyle, plug-in hibrit aldığınız zaman şarja takarsanız plug-in hibridin avantajını kullanıyorsunuz aslında. Ama araba şarj etsin diyorsan o zaman daha çok yakıyor otomobil. Bir anlamı kalmıyor. Onun için dediğim gibi şarja takarak, ki evinizde varsa eğer şarj imkanı, hemen akşam taktığınızda aslında bir araştırmaya göre, Avrupa'da iki bin on dokuzda yapılan bir araştırmaya göre yüzde doksan sekiz kullanım yüz kilometre altı. Benim bildiğim de dünya ortalaması diyelim biz buna ya da Avrupa ortalaması diyeyim, on sekiz kilometre günlük kullanılan otomobil kilometresi. Onun için buradaki seksen yüz kilometre günlük işinizi hayli hayli görecektir. O zaman tamamen elektrikli olarak ilerleyeceksiniz. Şu anda mesela hem şarj ediyor Hem de görüyoruz şu an ekrandan. Hem şarj ediyor, biraz tabii yokuş aşağıyız, hem de içten yanmalıyla ilerliyoruz. iki bin devirde doksan kilometre saat hız yapıyor. altı ileri bir şanzıman. Benim bugünkü yakıt ortalamam dört buçuk ama piller yüzde elli şarjken havaalanından çıktık. yüz yirmi yüz otuz hız yaptık. Şehir içine hafif girdik. O zaman ortalama iki nokta altı idi. Yani şarj olduğu zaman gerçekten otomobil yüz otuz yüz kırk otoban hızlarında da az yakıyor. Çünkü hep bir destek oluyor otomobilde. Elektrik desteği. Şöyle bastım. Bildiğimiz bir beş T S I. Şöyle sporu alalım bakalım. Bunda D C C Pro amortisörler olduğu için hem rebound'ı hem damping'i ayarlayabiliyor bu amortisörler. Şu an otomobil bariz şekilde sertleşti. Biraz daha direkt oldu tepkileri. Bak şu an hiç fena değil. Hiç fena değil. Yani bir beş T S I'da bin altı yüz kilo bu otomobil taşıyor. Şimdi tekrar konforu aldım. İsterseniz kişiselleştirebiliyorsunuz da modları. Tabii kişiselleştirmede şöyle bir opsiyonunuz oluyor. Bu otomobilde D C C Pro amortisör olduğu için bayağı böyle kademe kademe ayarlayabiliyorsun direksiyonu, yani her şeyi ayarlayabiliyorsun. Her şey konforda şu an. Şimdi virajlara gireyim. Direkt gövde biraz daha salınıyor. Bak biraz daha salındığını hissediyorsun. Hakikaten işe yarayan, bak daha dalgalanıyor şu an araba. Evet, dalgalandığını hissedebiliyorsun. Yani gerçekten işe yarayan bir opsiyon. Bu opsiyon tabii standart olarak sunulmuyor ama güzel bir opsiyon, fark ediyor gerçekten. Ben bunu Kodiaq'ta da deneyimlemiştim. Kodiaq'ta da gerçekten modlar arası geçiş fark ediyordu. Şimdi alalım adaptifimize. Adaptif bu arada hani hem levhaları tanıyor hem G P S'ten kavşağa geleceksen kendi kendine yavaşlıyor. Bayağı akıllı bir adaptif hız sabitleme diyebiliriz. Otonom sürüş gibi yani. Buraları falan dönüyor ki buralara dönmesini beklemiyoruz zaten. Asıl otoyol için, ama buralarda da iş yapıyor.
Buralarda bak bayağı kafası güzel tutunuyor otomobilin. Tabii asfalt ve yol kalitesi de çok iyi. Lastiklerimiz de Sport Contact altı olunca bin altı yüz kiloluk gövde yapışıyor. Mesela bak böyle kullanınca da beş buçuklara çıktı tüketim. Ama az yakıyor, onu söyleyebilirim. Özellikle piller de doluysa gerçekten gayet başarılı. Şöyle kadranlarda bir böyle ya daha yalın bir mod var. Bir kadran orada sportif kadran gibi var. Bir de böyle çift kadran olarak görebiliyoruz. Masajlı koltuğu da açayım. Konfor olarak üzerinde iki yüz elli beş kırk beş yirmi ebadında jant ve lastik kombinasyonuna rağmen bence gayet güzel. Hakikaten D C C Pro'nun da burada avantajını görüyoruz bence. Bak burada kötü yerlerden geçiyoruz. Öyle ruhunu teslim etmiyor. Bam güm yapmıyor. Şöyle ki on dokuzla alırsan bence çok çok daha otomobil konforlu hale gelir. Tabii akustik camlar var. Akustik camlar da yalıtıma bayağı bir etki ediyor. Otoyol sürüşlerinde, şehir içi sürüşlerde. E, güzel sessiz bir sürüş. Tabii yirmi ile beraber iki yüz elli beş taban falan var. Lastik sesi biraz alıyorsun. Yani o kadar da böyle kütüphane değil tabii. Ama genel olarak şöyle mesela şu an tabii etraf da çok sessiz olduğu için. Ama genel olarak araba sessiz ilerliyor. Rüzgar sesi falan yüz yetmiş yüz seksenlerde de bir uğultu. Kocaman aynaları var ama ona rağmen bir rüzgar sesi, uğultu, fış fıs böyle bir ses yok. Şu an masajı bayağı aktif yapıyor. Ergo aktif koltuklar, ısıtma, soğutma, masaj. Bunlar da bizde sunulacak. Elegance ve R-Line donanımda standart olarak sunulacak. Önemli bir detay. Artık direksiyon üzerinde fiziksel tuşlar görüyoruz. Sevdiğimiz tuşlar. Ben seviyordum, hep seviyordum zaten. Çok da güzel bir kasaba gibi bir yerden geçiyoruz. Sürüş gayet rahat, konfor moddayız. Patır kütür etmiyor. Rögar kapaklarının üstünden geçiyorum özellikle. Kasise de hızlı giriyorum ki böyle hani bakayım diplenecek mi? Şu an kırklayım. Bak kasise gayet gerçekten hani bir bu, bu arabayla baş edebilecek bir süspansiyon var. Şu an mesela pil yüzde sıfır ama gene de elektrik desteğini yer yer veriyor. Hani tamamen bitirmiyor. Ha, tabii ki böyle sürüşlerde şu an artık içten yanmalıyla ilerliyorum.
beş nokta sekize yükseldi. Araba güzel, tok hissettiriyor. Ergonomisi güzel, işte kol dayaması, görüş açıları. Bir de büyük bir arabada olduğunu hakikaten hissediyorsun. Onlar da hoşuma gitti. Kodiaq hisleri var evet. Boyutlar olarak da zaten Kodiaq'a çok yakın, birebirler aks mesafeleri falan ama Tiguan'dan o yirmi santimlik büyüklüğü hissediyorsun. Mesela bak elli ile gidiyorum. Şeye, kasise gireceğim hızlı. Bak hiçbir şey yok. Ben dedim acaba diplenir mi falan. Yok. Gayet başarılı. Direksiyon hissiyatı güzel, ağır. Tabii böyle gazladın mı falan o ağırlığı hep sabit kalıyor. Çok fazla değişmiyor ya. Sport modda, konfor modda böyle belirgin bir fark yok. Mesela Golf R'da bayağı belirgin fark vardı. Bunda o kadar hissedemedim belirgin bir fark. E, ama genel olarak bir ağırlık var şeyde, direksiyonda. Hafif bir direksiyon değil yani. Bak buralarda kapadı mesela motoru artık aşağıda indiğimiz için. Şu an elektrikle gidiyor. Şimdi biraz yüke gelince çalışır. Şimdi çalıştı. Ama şarjımız, pilimiz olsaydı bütün bu yolu elektrikle ilerleyecektik. Kulakçıklar da var direksiyonun arkasında. Ama mesela elektriğe geçince bir işe yaramadı. Ha, şimdi <laughs> boost özelliğini de kullanıyor. Kendi de atıyor bu arada. Manuele alsan bile. Motor sesi bildiğimiz V A G grubundaki bir beş T S I, bir dört T S I vınlama sesi. Çok da güzel bir motor sesi yok bunların. Benim Audi'de de bir dört T F S I'deki o da böyle bir ama motor çok iyi motor. Bu bir beş T S I de çok iyi motor. Ama ses açısından çok böyle tatlı bir içten yanmalı motor sesi diyemeyiz tabii. Güzel bir aile otomobili, sessiz, konforlu. Bu arada dört desibel fark ediyormuş akustik camlar. Yani dört desibel bayağı iddialı. Çünkü logaritmik oradaki desibel düşüşleri biliyorsunuz. Hani iki desibel bile iki kat gibi bir şey oluyor. dört desibel normal cama göre bayağı iddialı. Profesyonel ölçüm yapmak lazım. Yani özet olarak ben Tayron'u sevdim. Alıcı gözle de bir kullandım aslında. Yani böyle bir otomobil isterim kullanmak günlük hayatta da. Plug-in hibritini tercih ederim. Bize şimdi ilk etapta mild hibriti gelecek. Mild hibrit o kadar tüketime oynamıyor. Yani bu araba normal bir beş motorla e, mild hibritle dokuz onlardan aşağı yakacağını sanmıyorum şehir içi falan ya da genel ortalama. Plug-in hibriti ama hoşuma gitti. Bunu isterim yani. Genel olarak araba sessiz, konforlu, hacim kocaman, bagaj kocaman. Sürüş dinamikleri olarak bu D C C Pro ile tabii çok güzel. D C C Pro'suz kullanmadım. Buradakilerin hepsinde D C C Pro vardı. Onsuz da bir kullanıp bakmak lazım. İstanbul'da muhtemelen gelir test aracı olarak. Farlar çok güzel. H D L E D Matrix'ler opsiyon sunuluyor. Opsiyon olarak Harman Kardonlar sunuluyor. Güzel çalıyorlar. Şimdi çalmayacağım tekrar. Abi zaten hiçbir şey anlamıyoruz. Kulaklıktan dinliyoruz diyorsunuz. Tamam, çalmayacağım. Ama sonuç olarak ben beğendim Tayron'u. Fiyat olarak da şu an Tiguan'la neredeyse kafa kafaya. E, lansman döneminde iki üç yüzden başlıyor. Elegance iki sekiz yüz ve R-Line'da üç milyon bandında. Bence güzel rakam. Şimdi Kodiaq falan da tabii bu seviyelerde. Hatta biraz daha üç bin yüz üç bin iki yüz civarlarıydı galiba. Onlar da indirim yapar muhtemelen. Ama tabii bu lansman dönemi bir bin adet kadar bir araba geldi ilk etapta diyebiliyorum. Herhalde o bin adetten sonra bunun fiyatı da yükselir diye tahmin ediyorum. Plug-in hibritinin gelmesi Eylül-Ekim'i bulacağını söylediler. iki litre dizel dört çeker falan çok yakışır bu arabaya. Ya da T S I dört çeker bu arabada gayet keyifli olur gerçekten. Benim Tayron'dan şimdilik aktaracaklarım böyle arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Fiyat hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi tabii çok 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 dediğinizi biliyorum. Ya tabii ki iki milyon sekiz yüz dolar, üç milyonlar tabii ki çok fazla paralar. Ama bizim vergi sistemimizde ve bizim piyasada bu koşullarda D segmenti bu, bu boyutta bir araba içinde iki sekiz yüzler iyi. Yani iyi derken piyasa bu. Benim şimdilik Volkswagen Tayron'dan aktaracaklarım böyle arkadaşlar. Tüketimim de beş nokta dokuz şu an. İşte gazlamalar full içten yanmalı bunun da. Bir bunun seksen yedi kilometre, bunun bir yirmi otuzda elektrikli e, menzilim varken kullandım. Yani otomobil güzel, yakışı güzel, konforu güzel, yalıtımı güzel. Genel olarak güzel bir paket var burada. Hoşuma gitti Volkswagen Tayron. Fransa Nice'ten herkese selamlar, sevgiler. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.